İbrahim Mert suya girmek istemedi artık ama kumda oynuyor. Denizden su alıp getiriyor. O da kendince bir şeyler yapıyor. Az daha git babacığım, az daha git, az daha git. Az daha git su almak için az.
Burada var.
Ka- evet kamyon var ama bizim değil o kamyon.
Ben de lazım mı?
Hayır, izin almamız lazım oynamak için. Kimin olduğunu bilmiyoruz.
Baba.
Efendim babacığım.
Bu da anamı da izinler mi şimdi?
Bak bak geldi geldi gene geldi. Sayın Ege geldi. Evet sakın sakın.
Hayır, sadece buraya. Vaktimiz vaktimiz
Babacığım ne? <laughs> Ya sen neden? Neyi, bahçeyi mi?
Evet.
Babacığım bizim değil ama bak bizim değil. Bizim değil babacığım. Galiba galiba bu arkadaşın.
Birlikte oynayalım mı?
Söyle, söyle arkadaşına. Galiba o arkadaşının. İzin iste bak.
Evet, birlikte, birlikte oynayabilirsiniz.
<laughs>
Babaya bak şimdi, babaya bak. Babaya bak gülümse. Hadi şimdi arkadaşınla beraber oynayın hadi. Hadi bak orada arabalar da var, beraber oynayın.
İbrahim Mert arkadaş buldu. <laughs>
Git suyun içine, git suyun içine, bu kumun gitsin gel. Suyun içine uzan gel.
İzin aldın mı babacığım?
Adı.
O ne o?
Kamyon.
Kamyon, kum kam. Oo evet. Hmm, evet, hmm, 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 döktü, kumu boşalttı. Evet, kaptan yine doldur getir. İnşaata kum lazım.